Dumanın içinden ışığa ulaşmak cesaret ister. Alevlerin arasından bir nefes bulmak umut ister. Her adımda bir hayat kurtarmak güç ister. Ve o an bir can için her şeyden vazgeçmek yürek ister. Depremde, yangında, selde, her türlü afet ve kazada Sivas İtfaiyesi zorda kalmış her ele el uzatmak, umutsuzluğa umut olmak için mücadele ediyor. Sivas İtfaiyesi tam iki yüz yirmi bir yıldır hizmetinizde.